Kabul edilen maddelere göre emekli sandığı emeklileri yılın 6 ayı için enflasyon farkıyla birlikte toplamda %25 zam alacak. Düzenleme Temmuz ayından itibaren uygulanmak üzere yayımı tarihinde yürürlüğe girecek. Teklife göre 6 Şubat'taki Kahramanmaraş depremlerinin etkilerinin azaltılması amacıyla ortaya çıkan finansman ihtiyacının karşılanmasında kullanılmak üzere bir defaya mahsus olmak üzere ek motorlu taşıtlar vergisi uygulanacak. Ek MTV 2023 yılı için tahakkuk ettirilen MTV tutarı kadar olacak ve iki eşit taksitte alınacak. Bir diğer teklife göre ise 6 Şubat'ta meydana gelen depremler nedeniyle genel hayata etkili afet bölgesi olarak kabul edilen yerlerde hak sahipliği işlemlerine e-devlet yoluyla kolaylık getirildi. Afet bölgelerinde inşaat kredisi verilmesini ya da bina yaptırılmasını isteyenlerin hak sahipliği başvurusunun yapılacağına dair duyuru, Mülki İdare Amirliğince ve Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı resmi internet sitesinde ilan edilecek. İlan tarihinden itibaren 2 ay içinde başvuru merkezlerine yazılı olarak ya da e-devlet kapısı üzerinden başvuru yapılabilecek.